Biyoloji, Sinir sistemi. Sinir sistemi, canlının dış çevre ve organizma arasında ilişkisini sağlayan sistemdir. Sinir sisteminin temel organları beyin ve omuriliktir. Beyin ve omuriliğe ait nöronlar, yani sinir hücreleri uyarıları alır, değerlendirir ve uyarıyı kaslara veya salgı bezlerine götürür. Sinir sistemi sinir dokudan oluşur. Sinir doku, nöron adı verilen sinir hücreleri ile glia denilen yardımcı hücrelerden oluşur. Nöron, iç ve dış çevreden gelen uyarıları almak, değerlendirmek, kaslara ve bezlere ileterek uyarılara cevap oluşturmak üzere özelleşmiş hücrelerdir. Sinir sisteminin yapı ve görev birimidir. Nöron, hücre gövdesi ile gövdeden çıkan akson ve dendrit adı verilen uzantılara sahiptir. Nöronun hücre gövdesi mitokondri, ribozom, çekirdek, Nissl tanecikleri, Golgi aygıtı gibi organellerden ve sitoplazmadan oluşur. Nissl tanecikleri, protein sentezinde görev alan granüllü endoplazmik retikulum gruplarıdır. Sitoplazmada hücreye şekil veren, madde dolaşımında görev alan nörofibril adlı ince telcikler bulunur. Nörofibriller dendrit ve akson boyunca uzanır. Nöronun çok sayıdaki kısa uzantıları olan dendritler uyarıların alınmasını ve hücre gövdesine iletilmesini sağlar. Akson, nöronun dendritinden daha uzun olan uzantısıdır. Hücre gövdesinden gelen impuls, yani uyartı, aksona iletilir. Akson boyunca ilerler. Akson, impulsu diğer nöronlara ya da tepki organlarına iletir. Akson, her bir nöron için genellikle tektir. Bir aksonun boyu bir milimetrik olabildiği gibi bir metre de olabilir. Akson uçlarında dallanmalar görülebilir. Normal bir akson bu dallardan yüzlerce hatta binlerce içerebilir. Her bir dal uyarıları alıcı bir hücreye aktaran sinaptik uç ile sonlanır. Sinaptik uçtaki dallanmaların çok olması nöronun etki alanını genişletir.
Aksonların üzeri glia hücrelerinden olan Schwann hücreleriyle kaplıdır. Schwann hücreleri aksonu besler, korur, onarır. Beyin, omurilik ve çizgili kasları uyaran nöronlarda Schwann hücreleri lipoprotein yapılı miyelin kılıfı oluşturur. İç organları ve düz kasları uyaran nöronlarda miyelin kılıf yoktur. Akson üzerinde bulunan miyelin kılıf izolasyon sağlar. Bu nedenle miyelinli aksonlarda impulsun iletim hızı miyelinsiz aksonlara göre daha yüksektir. Akson çapının artması ve miyelin kılıfın bulunması iletimi hızlandırır. Miyelin kılıf akson boyunca kesintiye uğrar. Miyelinin kesintiye uğradığı noktalara Ranvier boğumu denir. Önemli. Nöronun sentrozomu yoktur. Kural olarak nöronlar özelleşmiş hücrelerdir. Bölünemezler. Ancak son yıllarda beynin hipokampüs bölümündeki sinir hücrelerinin bölünebildiği ve ergin bireylerde bu bölgenin büyüdüğüne dair çalışmalar yapılmıştır. Konu ile ilgili araştırmalar devam etmektedir. Nöronlar görevlerine göre duyu nöronu, ara nöron ve motor nöron olmak üzere üç çeşittir. Duyu nöronu, iç organlardan ve duyu organlarındaki reseptörlerden aldığı uyarıları merkezi sinir sistemindeki beyin ve omuriliğe iletir. Bu nöronlara getirici nöronlar da denir. Örneğin elinize iğne battığında derideki reseptörler sayesinde duyu nöronu uyarıyı elektrik sinyallerine dönüştürür. Bu sinyallerin oluşturduğu duysal girdi önce omuriliğe sonra da beyne iletilir. Ara nöron, merkezi sinir sisteminde yer alan nörondur. Beyin ve omurilik merkezi sinir sistemini oluşturur. Duyu nöronunun beyne getirdiği bilgiyi işler, anlamlandırır, oluşturduğu yanıtı motor nörona iletir. Duyu nöronu ile motor nöronu arasında bağlantıyı sağladığından ara nörona bağlantı nöronu da denir. Örneğin elinize iğne battığında acının oluşması ve elini çek emrinin verilmesi ara nöron sayesinde olur.
Motor nöron, İşlenmiş bilgi sonucu oluşan yanıtı motor çıktı olarak merkezi sinir sisteminden efektör yani tepki organına götüren nörondur. Motor nöron impulsu kaslara, salgı bezine ya da başka bir nörona taşır. Motor nöronlara götürücü nöron da denir. Bu nöronun hücre gövdesi merkezi sinir sisteminde, aksonları ise çevresel sinir sisteminde yer alır. Önemli. Canlıların çevresindeki ışık, sıcaklık, basınç ve kimyasal maddeler gibi uyarıcı etkileri alan duyu organlarındaki özelleşmiş hücrelere reseptör denir. Merkezi sinir sisteminde değerlendirilen impulslara tepki oluşturan kas lifi ve salgı bezi gibi organlara efektör organ denir. Sinir sisteminde nöronlara yapısal ve işlevsel desteklik sağlayan yardımcı hücrelere glia hücreleri denir. Glia hücreleri bizim öğrenmemiz gereken olanları beş tanedir. İlki mikroglia. Sinir sisteminde fagositoz yaparak savunmayı sağlar. İkincisi Schwann hücreleri. Çevresel sinir sistemi nöronlarında miyelin kılıfı oluşturur. Üçüncüsü oligodendrositler. Merkezi sinir sistemi nöronlarında miyelin kılıfı oluşturur. Dördüncüsü ependim hücreleri. Merkezi sinir sisteminin boşluklarını örter, BOS sıvısı üretimini ve akışını düzenler. beş. Astrositler. Madde alışverişini düzenler, kan-beyin bariyeri oluşturarak zararlı maddelerin girişini engeller. Burada değinmek istediğim bir konu var. O da Schwann hücreleri çevresel sinir sistemindeki nöronların miyelin kılıfını oluşturur. Oligodendrositler de merkezi sinir sistemindeki nöronlarda miyelin kılıfı oluşturur.